T Y T denemesi beş. İlk sorumuz, kesit alanı eşit olan kapların tabanına yapılan sıvı basınçları şekil birde P kadardır. Şekil ikide iki P kadardır. K ve L sıvıları şekil ikideki, üçteki gibi bir kaba konup karıştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sıvı basıncını hatırlayalım. H, P eşittir H çarpı D çarpı G. Yükseklikleri aynı olduğuna göre bunun yoğunluğuna D, bunun yoğunluğuna da iki D dememiz gerekiyor ki basınç iki katına çıksın arkadaşlar. Karışımın öz kütlesi her zaman karışan maddelerin öz kütleleri altında bir değerdir. Karışımın öz kütlesi K'kinden küçüktür. Hayır, K'dan büyük, L'den küçüktür. Bu ifade yanlış. Ama L'den küçüktür denmesi doğru. Şekil üçteki kabın tabanına yapılan sıvı basıncı üç P'dir. Evet, burada arkadaşlar şunu düşüne, düşünebiliriz. Demiştik düzgün kaplarda sıvının ağırlığı basınç oluşturur. Buradaki sıvımızın ağırlığı G ise buradaki sıvımızın ağırlığı iki G'dir. Çünkü aynı hacim fakat yoğunluk artmış. Üst içi karışınca bunların ağırlığı da üç G olur. G P basıncını oluşturuyorsa üç G ise üç P basıncını oluşturur. Bu ifade de doğru. iki ve üç cevabımız E seçeneği olur. İkinci sorudayız. Şekil kesit alanları A, iki A ve üç A olan ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz pistonlar K, L, M, N cisimleriyle şeydeki bir dengededir. Su cenderesi arkadaşlar aynı seviyede olduğu için tabanlarındaki basınçlar da aynı olması gerekiyor. Tabanlardaki basınç için buna G, buna iki G demeliyim ki arkadaşlar ne olsun? G bölü A, iki G bölü iki A eşit olsun. Bunların ikisine de toplamına üç G demem lazım. Ama hangisinin G olduğunu bilemem. Yani bire iki mi olur, bir buçuk, bir buçuk mu olur bilemem. Ama ikisinin toplamının kesinlikle üç G olduğunu söyleyebilirim. K cisminin kütlesi L cisminin kütlesinden küçüktür. Evet doğru, bir doğru. K cisminin kütlesi M'den küçüktür. Bilemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi M iki olabilir, bir de olabilir yani. Buna kesin bir şey yok. L cisminin kütlesi N'den büyüktür. Aynı şekilde N de iki G olabilir. M G'dir. Toplamı üç G olması gerekiyor. Bu da kesin değil. Yalnız yani birinci ifade doğru. Cevap A seçeneği olur.
Ve üçüncü sorudayız. Sıcaklıkları doksan santigrat, elli santigrat ve kırk santigrat derece olan K L M cisimleri ısıca yalıtılmış bir ortamda şekildeki gibi konuyor. Yeterince bekletildiğinde cisimlerin sıcaklığı elli beş derece oluyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Isı alışverişi sıcaklık farkından dolayı ortaya çıkar. Sıcaklığı düşen maddeler ısı verir. Sıcaklığı yükselen maddeler de ısı alır. Son sıcaklık elli beş derece olduğuna göre L ısı alır. L ısı alır. K, M, E, M bakın o da kırk derece olduğu için elli beş dereceye çıkacak, ısı alır. Ama K doksan derece olduğu için her ikisine de ısı verecektir. Isı verir. O halde alınan ısı verilen ısıya eşit olmak zorunda. Q K eşittir Q L artı Q M yazabiliriz arkadaşlar. Buradan K'nın verdiği ısı L'nin aldığı ısıdan büyüktür. Doğru. K'nın verdiği ısı M'den büyüktür. Doğru. Ama M ve L'yi karşılaştıramayız burada. Çünkü bunların biz e, ısılarını bilmiyoruz, kütlelerini bilmiyoruz. Daha doğrusu ısı sığalarını bilmiyoruz. Kesinlikle söyleyeceğimiz şeyler bir ve iki olur. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Eşit bölmeli düzlemlerde K ortamından gelen doğrusal su atması L ortamına şekil bir, M ortamına şekil ikide gibi geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet, bakalım burada arkadaşlar e, atmanın normali aynı bir ışık gibi davranır ve düştüğü yerde, yani ikinci ortama geçerken o ortamın normalinden uzaklaşıyorsa burada hızlanıyor demektir. Hızlanıyorsa az yoğun ortamda hani ışık daha hızlıydı. Burada da evet bu hızlanıyor. Burası az yoğun demek, burada derin demektir arkadaşlar. Hızlandığı için burası da sığ demektir. Demek ki L K'dan daha derindir burada. Bunu söyleyebiliriz. Buraya geldiğimizde yine normalini çiziyoruz. Bakın normale yaklaştığı için yavaşlıyor demektir. Burası da sığdır. Burası da derindir. O zaman K da bakın burada M'den derindir. Dolayısıyla bu derinlik sıralaması, derinlik sıralaması, derinlik sıralamasında L büyüktür K, K da büyüktür M diyebiliriz. K ortamı L ortamından daha sığdır. Evet, K L daha derin olduğu için doğru. K ortamı M ortamından derindir. Evet, doğru. L ortamı da M'den daha derindir. Evet, L de M'den daha derin olur bu sıralamada. Cevap bir, iki, üç E seçeneği olur.
Beşinci sorudayız. Yalıtkan iplerle asılı K ile L şekil bir, K ile M şekil iki, L ile N de şekil üçteki gibi dengede kalıyor. K cisminin elektrik yükü artı olduğuna göre L, M ve N cisimlerinin elektrik yükü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? K artı ise bakın zıt yükler birbirini çekeceği için eksidir. K artı ise aynı yükler iteceği için M artıdır. L'ye eksi dediysek birbirlerini itmesi için N'nin de eksi olması gerekir. O halde bakalım arkadaşlar hangi şıkta bu ifademiz doğru? L eksi evet, M artı evet, N eksi evet. Cevabımız A seçeneği olur. Altıncı sorudayız. İki düzlem ayna eşit bölmeli düzleme şekilde gibi yerleştirilmiştir. Buna göre düzlem aynaya gelen X ve Y ışık ışınları yansıdıktan sonra hangi noktadan geçerler? Yansıma kuralları arkadaşlar, gelme açısı yansıma açısına eşittir. X'e bakalım. Bakın tam kestiği yerlere bakıyoruz. Şuraları gördüğünüz gibi yani ikiye bir geliyor. ikiye bir de gider bakın. ikiye bir. ikiye bir gördüğünüz gibi ikiye bir çizdim. Yansıdığında da aynı şekilde ikiye bir olarak gidecek. ikiye bir demek bakın şöyle iki tane karenin yan yana karenin köşegeni demek. K'dan geçecek. Evet. Bunları iptal ettim gördüğünüz gibi. Bu ne yapmış? Köşegen olarak gelmiş. Tam bir köşegen. Köşegen bakın. Köşegen. Köşegen. Ondan sonra buradan köşegen. Buradan köşegen. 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 Köşegen diye çizdiğimde o da tam bir M'den geçiyor. O zaman cevap C seçeneği olur. Yedinci sorudayız. Doğrusal yolda hareket eden şekildeki K, L ve M otomobilleri hızları sırasıyla eksi on metre bölü saniye, on metre bölü saniye ve on metre bölü saniye şeklindedir. Evet arkadaşlar, yön bu tarafı eksi olarak kabul edildiği için eksi on denmiş. Bu tarafı da artı olarak kabul edildiği için hızları artı olarak alınmış. Şimdi burada birbirine göre hareket dediğimizde, evet, L'ye göre soruyoruz biz. L karşıdan gelen K'yı kendine doğru otuzla geliyormuş gibi durur, görür. Çünkü kendisinin hızını sıfır kabul ettiğimde K'nın kendisine göre, kendine doğru daha doğrusu otuzda gelecek. Ama yön bu taraf olduğu için onu eksi olarak alacağız. K eksi otuzla görür. M bakın bu durumda da kendisi yirmi, M on ve kendisi aslında bunun böyle çizildiğine bakmayın. yirmi önde olarak düşünebilirsiniz. yirmi olan bir aracı bakın demiş ki K M otomobiller M ne yapacaktır? E, K M otomobiller L otomobiline göre L'deki M'yi geriye doğru, çünkü kendisi yirmi, o da on olduğu için M her defasında kendinden Arkada kalacağı için sanki geriye doğru gidiyormuş görür. Geriye doğru da eksi yön olacak burada. Eksi onla görür. Yani M eksi on, K eksi otuz cevap C seçeneği olur.